Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sıla. Sen?
Hikmet.
<laughs> Bugün sizlerle birlikte abimle bir yarış yapıyoruz. Yarışma. Hemen kısaca bahsedeyim. Oyunumuz şu şekilde. Bir yengem bize sorular soracak. Biz de bunları bilmeye çalışacağız. Bilemeyen bu karabiberli kimyonlu sudan, karışımdan içecek. Adam öldüren cinsten. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Şimdi biz sorularımızı yazdık. Ben söyledim Hikmet abime. O da fikirlerini söyledi. Bazı sorularda mesela 5 tane o yazdı, 5 tane ben yazdım. Yapacağız işte. Anladın mı?
Hı hı.
<laughs> Şimdi başlıyoruz. Ben Hikmet abime güvenmediğim için ortama bir tane defter aldım. Bu bakar. O zaman başlayalım hadi. Yengem bize sorularımızı sorsun.
Yolla soruları yenge.
Evet.
Yolla gel.
İkinizin burcu nedir?
Şimdi ben onunkini yazacağım. O da benimkini yazacak.
Bakalım birbirinizi ne kadar iyi tanıyorsunuz.
Evet ben
Haydi.
kendi burcunu biliyor mu bu arada?
Biliyor canım. O kadar da değil.
O kadar da değil be.
Ben biliyorum. Ben 3 tane şeyin arasına giriyorum. Şu an o piti piti yapacağım.
Sıla ne uzattın? Yaz işte benim burcumu. İçeceğim zaten bunları.
<laughs>
Yazdım.
O zaman şimdi 3, 2, 1 açın.
Oğlak.
Sıla'nın burcu Başak. Hikmet'in burcu Oğlak. Doğru.
<laughs> Şu an kimse ceza içmiyor.
Bak.
Diğer sorumuza geçelim.
Ve her kaybettiğimizde bir yudum mu alacağız?
Evet.
Evet, onu komple içmeyeceksiniz ya Hikmetleri. Ölürsünüz o zaman.
Karabiber var. Bir de biliyor musun?
Ölürsün.
Bu tam dövülmüş bir karabiber değil. Bu yarım yamalak dövülmüş bir karabiber. Neden yırtıyorsun? Arkasını katlasaydın ya.
İsraf.
Bu seni hiç alakadar etmez.
Başladık yine. Tamam hadi.
Evet, Sıla'nın doğum tarihi ve Hikmet'in doğum tarihi.
Sıla'nınkini ben biliyorum.
Dur bir dakika.
Bu kadar düşündü Hikmet. Seni hiç tanımıyor. <laughs>
Yılını yazayım yani hangi yılda doğdu.
Evet. Gün, ay, yıl.
Ya direkt şöyle yazdım işte anlarsın.
Tamam bekle.
Tamamdır.
Evet. 3, 2, 1 açın.
10 Ocak 2004.
Sıla'nınki doğru. Hikmet'inki 9 Eylül 2. Evet, ikinizinki doğru.
Buradan 9 Eylül Üniversitesi'ne selamlar.
Öyle bir üniversite mi var?
Al işte.
Var. Yok mu? Var.
Var.
Hadi devam ediyoruz.
Evet, diğer soru.
Bakmıyorsun değil mi?
Şimdi ikinizin de hobisi.
Tabii.
Hobileriniz. Evet.
Benim hobim.
Şimdi yalnız sen iki tane yazmışsın buraya. Hangisini alayım? İlk bir mi iki mi?
Abim de iki tane yazdı. Bir tane mi yazdın?
Bir yazmışsın. Hı hı.
İlkini al.
İlkini aldım, tamam.
İlkini bilemez çünkü.
Aa, beklemediğim yerden geldi.
Dur şimdi.
Hobisi ne ki? Bu sabahtan akşama kadar televizyon izlemek.
Doya doya mola mı?
Yani öyle ben onu mu yazayım yenge?
<laughs> Hayır. Hobi hobi başka. O zevkiye bir şey. Can sıkıntısı televizyon. Hikmet abiminki ne?
Hobi.
Hikmet abim.
Benimki çok basit bence.
Yalnız bunda da bir süre olsun. Böyle beklemeyelim sürekli.
Aa, tamam 10 saniye olsun.
Tamam. Tamam ben yazacağım mecburen cezayı içeceğim.
Aynen. Şimdi sürenizi başlatıyorum.
O da içecek çünkü eminim.
Dur hobi. Hobi.
Başlıyorum. 10, 9, 8,
Hobisiydi değil mi? Evet. Hadi.
Bir şey diyeceğim.
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
O oyun nasıl yazılıyor? Ben <laughs> okunduğu gibi yazdım.
Açın.
Ne yazdı? Valorant.
Valorant ya. Valorant.
<laughs>
<laughs> Neymiş o?
Kediyle oynamak.
Hayır.
Aslında normalde Sıla'nın bir hobisi de o şey değil yani. Hikmet. Aslında ikinizinki de bir hobi. Ama oraya yazdıklarınız farklı sadece.
Ne? Hikmet abiminki?
Hikmet'inki yemek yemek. <laughs>
<laughs>
Ya.
Nasıl tahmin edemedin?
Ama öyle.
Gerçekten öyleydi yani Hikmet'e. Ben bile bilirim.
Ya hayır, Valorant oynama bir hobi olabilir.
Ama ben Valorant
Yemek yemek.
Hayır, ikinizinki de hobi zaten şu an.
haftada...
Ama buraya yazdıklarınız farklı. Şu an yazdığınıza göre hareket ediyoruz.
Tamam ben de balık tutmak yazmıştım.
Evet.
Bilemedi o yüzden içecek.
Ha, zaten Sıla haftanın her günü balık tutmaya gider <laughs> arkadaşlar. Ne yapıyor?
Hadi için.
Sıcak mı da bu soğutmaya çalışıyor?
Üstündeki köpüğünü.
İç.
Ama hayır, eşit içecek bak şimdi.
Yenge ben ilk önce içeyim ondan sonra. Abi içilmez ama gerçekten içilmez.
İğrenç.
Bunu bak yengem dedi ki karabiberli su yapın dedi. Ben dedim kimyon da olsun içinde dedim. Kimyonlu karabiberli su.
Ama bak ciddi ya.
İç.
İçilmez ki.
İç.
<laughs> Sanki sen içmeyeceksin. İç. Hadi Hikmet, burnunu sıka iç.
Bu ne lan? Dilini değdirdi.
İçtim.
Dilini değdirdi.
Samimi ondan içtin mi?
Vallahi ağzımda karabiber tanesi var.
Ben de gördüm, dilinde gördüm <laughs> karabiber tanesini.
Abi bu ne ya? Bu iğrenç bir şey.
Hı?
Hmm.
Hı?
Hı?
<laughs> Tamam hadi devam.
Devam ediyoruz. Şimdi fobileriniz.
Soruları unuttum ben ara. Fobi mi?
Fobileriniz aynen.
Ben biliyorum Hikmet abiminkini.
Ben bilmem ki Sıla'nınkini. Var mı?
Var tabii.
Daha dün gece konuştum yengemle hatta o konuyu.
Yenge ben duydum mu?
Ben yazdım süre belirle yenge. Ya görse bir şey olmaz ki.
10, 9, 8, 7,
Değişmiyor bir şey. Orada yazan cevap var çünkü. Bilemezsen içeceksin bu arada.
6, 5, 4, 3,
Sen de benimkini bilemeyeceksin, emin olabilirsin.
Yok boş yani yok.
2, 1, 0. Tamam.
Bilmiyorum.
Aç. Yok sende.
Yükseklik korkusu var Hikmet abimde.
Doğru.
Lan bildi. Oha.
<laughs>
Luna Park'a gittiğimizde dönme dolaba binmiyor çünkü.
<laughs>
Hikmet iç.
Oha.
Ya biliyoruz az çok. Benim fobim ise arkadaşlar söyleyeyim. Ben uyurken odamın kapısını kapatamıyorum.
Kapalı kapı kapalı uyuyamıyor.
Evet, aralıklı kalmak zorunda o.
İç iç iç.
İç hadi iç. İç. İç.
Evet.
Diğer soru. Ben nasıl biliyorum ama yani.
En sevdiğiniz renk.
En sevdiğim renk.
Ha, Sıla'nın.
Ha dur ben dur. Dur ben Hikmet abimkini yazacaktım değil mi? Ben direkt kendimkini yazacaktım da.
Sıla ne sevebilir? Sıla mor sevmez. Pembe sevmez. Mavi sever Sıla.
Erkek işi seviyor. Hikmet abim ne renk seviyor?
Tamam sen.
Oo, <laughs> karabiberin tadı şimdi geldi. <laughs>
Ben yazdım.
Tamam.
Bilmiyorum çünkü bunu.
Açın.
Gri.
Mavi.
O bildi.
Mavi ama nasıl mavi?
Ama şimdi mavinin tonları diye şey yapamayız ki ona.
Ne alaka?
Çünkü ton ton girersek.
Ben oraya ama öyle yazdım.
Tamam mavi ama mavi de yazmışsın yani. Maviyi bilmiş sonuçta.
Tamam.
Sen içiyorsun. Siyah rengi seviyormuş.
Ne?
Ya.
Düşündüm de bilmiyorum ya. Siyah giymiyor pek.
<laughs> Allah belanı versin. <laughs>
<laughs> Karabiber tanesi geldi.
Evet. En yakın arkadaşınız. Abi bunu ikiniz de bilirsiniz diye düşünüyorum.
Bak ben oraya iki tane yazdım. Bir tanesini yazarsa buradan yerleştireceğim.
Sıla bilemeyecek.
Çünkü diğeri üzülür.
Şu mavinin üstüne kara mı yıkmayayım?
Hikmet abime iki tane mi yazayım Hikmet abime?
Bir tane yazmış Hikmet.
Şimdi Badem abi de var. Ufuk abi de var. Seymen abi de var.
En yakın arkadaşı.
En yakın arkadaşı şu an gelip gitmiyor ama Badem abiye gelip gidiyor. Ufuk abi de var. Ben Badem abiyi sevmiyorum. Ufuk abiyi yazıyorum. Ufuk. Ne yazdın?
Böyle de söylemezsin ki sevmiyorum ne ya.
Sude Sude Yağmur.
<laughs> Doğru bildi, sen yanlış bildin Badem.
Neymiş?
Badem. Ki gerçekten badem yani. Ufuk'u sonradan tanıdı.
Evet.
Artık mantık please.
Şimdi Badem'den özür dilersen sevinirim.
Evet.
Neden ama ben kötü bir şey söylemedim. Onların ikisi bir araya gelip bizle dalga geçiyordur.
Sevmiyorum. Açık açık sevmiyorum.
Sude ile benle. İstemiyorum. Ya zaten benim en büyük cezam 2 gün boyunca videoda oynattım bunu. 2 gün boyunca kölesiyim ben. En büyük ceza bu zaten.
<laughs> Öde diyecekti. <laughs>
İç. Ya bu ne ama bu da sayılmaz ki yenge, bu ne ya?
Yalnız hiç gram eksilme yok bardaklarınızda biliyor musunuz?
Var bak.
Ama Sıla'nın içme dilini değdir ya.
Ya içiyorum ama kolaysa sen iç.
En son bir dakika. Bak en son soruda hepsi içilecek. Bilginiz olsun.
Evet.
En son soruda hepsi içilecek.
Ama yenge diline değdirdi az önce.
Tamam ama bak diyorum ya en son soruda hepsi içilecek.
Sayılmaz mı?
Şu an içmezseniz de içmeyin. Artık ceza kime kaldıysam.
Üstüne bir şey süssek olmaz mı?
Devam ediyoruz.
En sevdiğiniz yemek.
Buradan Ufuk abiye seslenmek istiyorum. Ufuk abi seni sevmiyormuş.
Hayır, seviyorum ama en yakın arkadaşım Badem.
Tamam, neydi? Soru.
Yemek en sevdiğiniz.
En sevdiğimiz yemek. Ben bir tane yazmıştım. Hikmet abiminki ne olabilir? Hikmet abim makarnaya bayılıyor. Ama bu kadar basite kaçtığını düşünmüyorum.
Belli mi olur?
Belli mi olur dedi.
Ya Sıla'nınki ne ya?
Kanma.
Ben Sıla'nınkini bilmiyorum ki.
<laughs> İçeceksin hele olsa ben de içeceğim de. Buram yanıyor.
10,
Yenge şimdi noodle sayılıyor mu?
9, 8,
Hayır. Ben ev yemekleri diye dedim sana burada.
7,
Sus.
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
O ne öyle? Makarna.
Makarna sen?
Sarma.
Yani ikiniz de bunları yiyorsunuz. Çok yiyorsunuz ama bunlar değil cevaplar.
Ne?
Ne?
Sıla'nın en sevdiği yemek kızarmış tavuk. Hikmet'in en sevdiği yemek çıtır tavuk. İkiniz de tavukmuş. <laughs>
İçmesek mi abi?
İç abi, bana ne, içecek misin?
Hayır, içeceksiniz.
Sen de içeceksin.
Tamam iç, sen iç.
İçin hadi.
Ben tadını çok beğendim bu arada, ben içerim.
Yalan söyleme be.
Al içeyim istiyorsan.
Gerçekten içti bu sefer yani. Sıra sende, iç.
Tadını beğendim ya.
Pipetle içsem olmaz mı?
Hayır iç. Benim kadar içsin, ben en az şu kadar içtim.
Baksana Hikmet'inki içilmiş, seninki hiç içilmemiş gibi duruyor.
Dökeceğim şimdi, yemin şuradan çiçeğe sallayacağım abi bir tane.
Hadi iç.
Sonra çiçek kuruyacak, annem beni kurutacak.
İç.
Tamam dur bir yapmasın, gerildim vallahi buram yanıyor ya.
İç. Ben içtim bak, gözünün önünde içtim.
Ya bari şunu süzek ya. Olmaz mı?
Hayır Sıla.
Git pipet al gel.
Hayır yenge ya.
Ha, pipet de içsin bari. Hadi aynı şey.
Yok <laughs> öyle bir şey olmaz ki.
Vicdansız mısın lan sen?
Vicdansızım, hayır ya.
İçsin.
Olmaz ki.
Bu kadar da olmaz yani.
Tamam da aynı şey içecek. Her halükarda içecek. Öyle düşün.
Güzel yengecim.
İçsin.
Şu karabiber şeyi gelmiyor ama ağza pipetle içindiği zaman.
Tamam sana da getir. Sıla Hikmet'e de getir.
Yok abi, o içsin ya, ben tadını <laughs> beğendim, ben içerim ben bunun.
Ağzımızın tadı tatlansın bari.
Hayır. Hile yok.
Hayır yok öyle bir şey.
Hile yok hayır.
O Sıla hile yapacaksan bir daha oynamam lan videonda.
2 gün boyunca yine karar alırım, çok mu zor?
Bu sefer bir hafta.
Ya git.
Al işte.
Dedim ben sana.
<laughs> Beyin bedava. Baksana gitti daha çok karabiber yaptı. Hadi iç.
İçmedim bile Sıla, görüyorum.
İçti bak. Yuttu, sesini duydum.
İşte bu sefer.
Böyle de olabilir miyim?
Al.
Ne alabilir misin?
Reçete midesi bulandı.
Öyle alabilir miyim?
<laughs>
Vuracağım var bir tane sana şimdi. Yırttım ama bak sadece karabiber tanesinden midem bulandı.
Ben tadını beğendim ya arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok, ben hiç.
Sakın karıştırma. Bak karıştırırsan bir sürü karabiber olacak.
Olsun.
<laughs>
<laughs> Salak.
Salak bu tükürük mükürük hepsini dağıttı. Evet.
Çok berbat bir şey denemeyin.
En sevdiğiniz tatlı. Bilin bir zahmet bilin artık bunu da.
Sıla'nın mı?
Evet.
Sıla'nınkini ben...
Hadi.
<laughs> Abi bilmiş ama ya. Ya ben saymam ya.
İç!
<gasps> Hikmet.
İç, yemin ederim şimdi suratına kusacağım he.
Hadi. Ya bilirsin ya. Nasıl bilmiyorsun?
Bilmiyorum.
Böyle bol çikolatalı böyle.
Sallayacağım onu. Ha, bol çikolatalı. Sıla'nınki?
Ay ipucu da verdim yani. Bak daha ne yapayım ya.
Yani aynen.
Bol çikolatalı. İzmir bomba var benim bildiğim.
Hayır canım, bol çikolata. O aynı şey. Aslı hiç onu sevmiyor. Bir kere yaptı.
Yani olsa yerim.
Aa, bol
Yersin ama bir alternatif o sadece.
Yani yapmam yani. Yani olsa hayır demem ama yapmam.
Hayır.
Hususi yemek için. Ne yazdın?
Kaldır.
sufle.
Doğru.
İzmir bomba.
İkinizinki de doğru.
Sufle. İçelim yine, doğru bildik, yine içelim. Şaka.
Tamam, sakin ol sen. En son göreceğim ben.
Şaka şaka kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Şaka şaka değil mi?
İleride olmak istediğiniz meslek.
Ha, çok kolay. Bu Sıla'nınki.
<laughs> Aç.
<laughs> Bak bak bak.
<laughs>
Ama onu istiyor. Söylüyor ben marketçi olacağım.
Aslında doğru söylüyorum. Çok sürekli söyledim.
Hayır ama ileride böyle <laughs> Sıla aşçı olmak istiyor arkadaşlar.
<laughs> Evet Sıla doğru.
Bak bak bak.
<laughs>
<laughs> Sıla seninki yanlış.
Ya ne ama ev onu söylüyor.
Yayıncı olmak istiyormuş.
Neyinci?
Yayıncı olmak istiyorum ya.
Yayıncı.
Aklımın ucundan geçmiyor ya. <laughs> Evde bak bak market diye dolaşıyor.
İçsin, içsin.
<laughs> Bak bak yazmazsın ki ya. İç.
Ya içmeyeyim
İç.
Evet, son soruya geldik hadi.
gerçekten, bak midem çok kötü.
Hayır, iç Sıla.
Ya en son da zaten tamamen içeceğiz.
Yenge biraz bekler misin? İçsin lütfen.
Tamam, bekliyoruz.
Ya en son da zaten tamamen içeceğiz. Gerçekten midem yanıyor.
Hile orada yok. Ya hiç umurumda değil. Ben size söyledim.
İç.
Yanacak mideniz diye. Siz tamam dediniz.
Sıkıntı yok, ben içerim.
Ya keşke story'imde gerizekalıyım diye söyleseydim. Alt tarafı 2 gün sonra unutacaklardı ya.
<laughs> Keşke.
<laughs> Karabiberim.
Hadi iç.
İğrenç.
Tamam bak, tam ortadan içersen karabiber gelmez.
Na orada geziniyor şu. Gördün mü buradan karabiber?
Hadi Sıla ama bak video uzuyor.
Ama bir dakika uzasın ya.
Aynen, video uzuyor şu an.
Ya iğrenç. Kolaysa gelin siz için ya. Sinirlendim şu an. Ya verin telefonu paylaşayım story'imde gerizekalıyım de ne olur.
Sıla hayır ya.
Yenge nereden esti karabiberli su? Hayatını değiştin mi de bize içittiriyorsun ya?
<laughs> Ben bilmem. Kabul etmeseydiniz.
İç hadi. Bakıyorum ha. E, içtiğimde de bir tane vurayım. İçmedi bu arada.
İçtim, yalan konuşmasın bak vuracağım şimdi.
<laughs> Ya içmedi.
Tamam, en son soru ikiniz de bilmemeyeceğiniz için içeceksiniz onu zaten.
Tamam hadi sor.
Evde en sevdiğiniz şey.
Ben ne yazmıştım ya? İki tane yazabilir miyiz bunda? Bunda iki tane hakkımız olsun.
Hayır.
Sıla evde en çok ne yapmayı mı sever yenge?
Hı hı.
Ben ne yazdım? Ben cevabımı unuttum ya. Ben cevabımı unuttum.
Eskiden olsaydı örgü diyebilirdim.
Kışın olsa evet örgü. Yazın değişiyor. Kışın evde boş olduğumuz için örgü örüyoruz.
Yaz kış Sıla'nın fix yaptığı bir şey yani şu an bu yazdığı şey.
Ne, ben de unuttum ya.
İki tane yazıyorum.
Ben de iki tane yazıyorum.
Tamam yazın hadi.
Birincisini yazdım. İkincisi ne olabilir?
Diğeri de. Tamamdır.
Yok, ben bir tane yazdım.
Ben iki tane yazdım.
Tamam.
Oyun oynamak yani Valorant oynamak ve telefonla takılıyor.
Sen ne yazmışsın? Kediyi sevmek. Sıla'nın en sevdiği şey yemek yemekmiş bu arada.
Sıla'nın mı?
Ki gerçekten öyle. Şahidiyim.
Aynen, onun için 30 kilo.
Evet.
<laughs>
Hayır, 48 kiloyum.
Çok yemek yer kendisi.
Yiyip yiyip kilo almıyorum.
Evet. <laughs>
Kedileri sevmek, Hikmet'in evde yaptığı şey. Sevmek işte. Ama şu an
Ya yalan söyleme ya. Vallahi yalan konuşuyor bu ya.
Yalan mı? Ama yalan mı?
Yalan konuşuyor.
ikiniz de bilemediniz arkadaş.
Valorant oynuyor her dakika ya. Telefonla takılıyor.
Yenge yalan mı? <laughs>
Yayılıyor böyle. Telefon oynuyor yani ya.
Ağla bir de. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ya yalan konuşuyor bu ya.
<clears throat> İçiyorsunuz.
Yorumlara yalancı yazın.
İç hadi ya.
Sen de içeceğim bu arada.
Komple bitecek bu arada hadi.
O zaman bir saniye.
Bu son soru muydu?
Evet.
Evet, bir saniye Sıla. Şöyle bir şey yapalım. Ben ilk başta Sıla, ben ilk başta bunun hepsini içeyim.
Oha, ne ara 10 tane oldu?
Tabii biraz acı çekeceğim. Ondan sonra sen de bunun hepsini içmeni öyle bir zevkle izleyeceğim ki.
Hı. Ya ben içmesem olmaz mı? Gerçekten midem ağrıyor sonra akşam. Ben başka bir ceza yapayım lütfen.
Tam story'inde paylaş sen de onu iç.
Hayır, gerizekalı falan olmasın. Başka bir şey.
Oho.
Oho, sen de hiçbir şey kabul etmiyorsun ama.
Vallahi.
Kanal benim değil mi ya? İçmiyor.
Oho, ben de kapat yenge ya, bu ne ya.
Hayır, şaka yaptım. Başka bir şey olsun. Gerçekten bak, o kendisi yazar mıydı öyle bir şey olsa?
Ya hayatta yazmam bu arada.
Bak işte. Kendi yapmayacağın şeyi bana verme. Vuracağım bak şimdi.
Ağla.
Başka bir ceza olsun bu.
Hadi oralet onun içine kat öyle iç.
Gel kazın bir yere öldürün gömün ya.
Ver ben içerim.
Orada yiyeceğim ben.
Hadi başka bir ceza bul hadi.
Hayır Sıla, içeceksin bunu.
Evet arkadaşlar, cezayı bulup dönüyoruz.
Dedik. Ceza olarak Hikmet abim yine bu suyu içecek. Ben ise abim şu an yayında, yani Valorant yayını yapıyor. Ben de gideceğim yanında bu şekilde duracağım. Hikmet abim belirledi bunu. Önce dedi ki git dedi abinin kafasına bir tane dedi böyle sağlam bir sertçe vur dedi.
Evet.
Sonra abim de beni böyle balkondan sallandırsın, böyle çamaşır gibi assın beni.
Ay ne kadar güzel olurdu.
Ondan sonra dedi ki git dedi abin yanında dedi böyle dur dedi. Abi öldüğünde dedi ki abi ne kadar kötü oynuyorsun ya. Fazla da şey spoiler vermeyeyim o zaman
Görürsün.
görürsünüz. Hadi iç hadi.
Sen iç onu.
Kanalın sahibi konuşmayı öğrendikten sonra biz yine şey yapacağız. <laughs>
Engelli varlık ya.
Hikmet hadi iç.
Şuraya. Zaten ben bunu biraz içmişim. Şuraya kadar içsem yeterli.
Tamam hadi iç iç.
Ben de burada oler açayım. <laughs> Var var ki. Ben oral açayım.
Tamam yeterli.
Aa.
Hadi şimdi de yukarı çıkıyoruz.
Evet. Gel gel gel. Bademiz çay. Çay bırakacağım.
Geri zekalı seni duymaz, merak etme.
Aynen duymaz, kulaklık var. Bekle bekle. Ben oturacağım.
Abi. Çay getirdim.
Helal. Daha yüksek bekledim. Kanka normalde de böyle ya. Normalde 10-15 FPS üstüne alıyorum. Fazla değil yani. Ne oldu?
Şöyle bakıyorum.
Sen istersin de ben atmaz mıyım kardeşim ya? Normalde 150. 150 mi?
Sıla, sesli söyle.
Nerede ya? Normalde 100 FPS falan görüyorum kanka.
Sesli söyle.
Burada 70 falan.
Aşkım çayını alsana. Aşkım.
Abi yengem sesleniyor.
Çayını al çayını.
Çayını al diyor.
Ya o çayda bir bokluk var, böyle getirmezsiniz siz.
Vallahi yok. Ben saçma, ben içirir miyim sana?
Yok çayda yok yok.
Dur bekle.
Ayrıca video çekmiyoruz şu an. Sıla bana şu suyu getir sonra.
Tamam.
B arkası, B arkası. Önünde Reyna solunda, Reyna solunda. Şurada lan, şurada, şurada. Breach orada saklanıyor, saklanıyor. Sol. Sol. Hay sağınızı solunuzu sikeyim ya. Allah'ım sabahtan beri sol diye götümü yırttım ya.
Yalnız eli alacaklar ya.
Yok alamazlar 3 ve 2.
Alacak. Söyle. Dur. İyi oynuyorsun tutarım. <laughs> Al işte.
Abi oyun ne zaman bitiyor?
Bitti. Bir tane kaldı. Değil mi?
Aslında Paris'te güzel Paris.
12.
Fabrian, he Fabrian geldi. Kanka sen geçen gün geldin.
Sıla.
Abone oldun, çıktın.
Bitti Sıla.
Hiçbir şey de söylemedin. Çok sağ ol kanka bu arada.
Söyle ne kadar berbat oynuyorsun.
Ne?
Berbat oynuyorsun da.
Gel Arif, seni bekliyorum zaten sabahtan beri.
Abi ne kadar berbat oynuyorsun. Hiç güzel oynamıyorsun. Millete sağını solunu öğretmeye mi oynuyorsun sen?
Çaya tükürüyorlarmış. Onlar öyle yapmazlar da.
Sıla biraz daha devam.
Evet öyle yapıyorum hep. Kanka kimsin? Neden ben? Neden ben?
Hiç güzel oynamıyorsun abi.
Bayna Game de şimdi var ya, tokat manyağı yapacağım ya.
Valorant yok. Böyle oyuncular hak etmiyor.
Çekiliş abone olarak
Hiç iyi değil.
Duymuyor seni.
katılabilirsin.
Sesli söyle, duymuyor.
Kanka gece ne ölmesi
Sesli söyle, duymuyor.
Sesli söyle.
kardeşim ya, bayılmışım moduna
Hayır,
Olsun bana ne?
girdim.
yayında vurmaz, yayında vurmaz.
Sinan abi.
Bir tık uyuyakaldım.
Seninle bir şey konuşacağım.
Söyle.
Hiç güzel oynamıyorsun.
Tamam Sıla. Beni çıldırtma. Dur şunu bir tekrarlayayım bakayım bildirim gelecek mi?
Konuş.
Valorant değil, Among Us bile kaldıramaz bu oyunu.
Canım kardeşim. Beni çıldırtma.
Neden bu?
Bildirim geliyor.
Niye küfür ediyorsun abi millete?
Hayır bir tane daha atmadım, onu ben tekrarlattım ama.
Abi diye bağır. Bağır abi.
Geçen Almaz Minos satmıştı, oradan gördüm. Kuzen gelmiş sana geldi gitti.
Abi.
Bağır bağır bağır.
Ha anladım.
Şurada bağır koç
Sağ ol, Allah razı
Beni
abi.
olsun.
koruyacaksın.
Kim konuşuyor?
<laughs> Düşünmem de.
Kız kardeşim ya. Bana kumpas kurdular herhalde. Başımda bekliyorlar ama. Çay getirdiler, içmeyeceğim.
Aşkım gerçekten çayda bir şey yok. Bak yemin ederim.
Aşkım o çayda bir şey varsa.
Abi.
Tamam yemin ederim yok. Bağırma.
Bir dakika test donate yapalım.
Bağırsana.
Heh şimdi oldu galiba.
Oğlum bağırmıyor lan bu.
Sıla bağır ya.
Galiba.
Abi diye bağır.
Abi.
Among Us girsek olmaz mı?
Oğlum vallahi senden YouTuber YouTuber olmaz.
Bilgisayar kaldırmaz.
Abi.
Tuzlu çay. <laughs> Domates.
Çayla ilgili bir şey değil abi.
Domestoslu çay. Among Us'un zamanı. Ha?
Valorant oynama sen.
Ya siz ne yapıyorsunuz?
Aşkım gerçekten berbat oynuyorsun.
Çok berbat oynuyorsun. O ölmedi ne olur. Ölsen daha kötüsü olacaktı. Başka bir ceza belirleyin.
Tamam.
Arkadaşlar 50 like'da Sıla'yı dövüyorum.
Evet şu an psikolojik kısmına yapıyorlar.
Başka bir ceza belirleyin. Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Archie şunlara bir miyavla.
Eğer bu videoya kaç like gelsin?
Kalk şöyle ayağa. Şunlara bir miyavla.
Kaç?
Miyav de.
Bak ne yapayım. <laughs>
Bunlar.
Engelli varlık diyorum, inanmıyorlar bana. Eğer bu videoya
Gofret nerede gofret? Sinan sana benziyor lan.
30.
Siktir lan.
30 like gelirse
Beni kediye benzetiyor
Serinin devamı gelecek.
evet, serinin devamı gelir.
amına koyayım.
Eğer 30 like gelirse Hikmet abim gece uyurken yatakla kaldırıp havuza atıyoruz.
Ay gözüm.
Pis havuza.
Arı ha gelmiş lan gelmiş.
Hadi bakayım.
Görüşürüz.
Başlat başlat.
Ay gözüm.